Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi kare motif anlatacağım arkadaşlar. Tabi dilerseniz bu motifi sizler büyüterek bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Anlatım yaparken anti pilling özelliğine sahip bebe yünleri kullanıyorum. Hemen şöyle kalınlıklarına bakalım. Dilediğiniz markaların tüylenme yapmayan bebek battaniye örgü ipliklerinden alabilirsiniz. Tığ numarası olarak ise 2,5 milim bir tığ kullanıyorum. Hadi kolay örgümüzün anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim, başlayalım. Ben sihirli halkayla başlıyorum arkadaşlar. Orta kısmını şu şekilde ipimi kapattıktan sonra 4 tane zincir yapıyorum. Ve şu küçük ipi çıkartıp şuradan tutuyorum. Daha sonra tığımın üstüne bir kere dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Arada bir tane zincir ve ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Boşluklar oluşturuyoruz. Bir zincir, ikili trabzan. Bu şekilde zincirden sonra 7 tane ikili trabzan yapalım. Evet, devam ettim. Zincirimden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ikili trabzan yaptım. Şöyle çekiyorum ve bu boşluğu kapatıyorum. Ve burada da bir tane zincir yaparak başlangıçta yapmış olduğum zincirin şöyle üçüncüsüne batıyorum. Eklememi yaptım arkadaşlar. Küçük bir yuvarlak elde ettik. Şimdi tığıma bir kere doluyorum. Bu ilk boşluğu atlayarak şurada hemen 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle bakın. Burada 7 tane ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra sırada gelen boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar üstüne aldım. Sırada gelen boşluğa 7 tane ikili trabzan yine tekrar yapıyorum.
Bakın bu şekilde. Şimdi sırada gelene sık iğne, sırada gelene 7 tane ikili trabzan. Bu şekilde 4 tane yaprak olacak arkadaşlar. Yani 4 grup yapacağız. Bir çiçek yaprağı gibi yaprak çıkacak ortaya. Evet, 7 tane yaptım. Şuradaki boşluğa, sıradaki boşluğa sık iğne. Son bir boşluğum kaldı. Buraya da yine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bunu şu orta kısımdan şuradan şöyle sık iğne yaparak sabitliyorum. Bir tane de zincir yapıp kesiyorum arkadaşlar. Çiçeğimizin orta kısmı, pardon, <laughs> motifimizin orta kısmı hazır. Şöyle küçük bir çiçek gibi oldu. Şimdi diğer renge geçelim. Evet, yeni rengimi aldım. Şöyle iki tane yaprağın ortasındaki şu boşluktan öncelikle ipimi şöyle bir sabitliyorum zincirle arkadaşlar. Buraya zincirle sabitledim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir yaptım. Tığıma iki kere doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Burada 3 kere de çıkacağım. Bakın 1, 2, 3. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Şimdi arada 2 tane zincir, yine 2 kere doladım. 3 kere de çıktım. Trabzanımı yapıyorum. 2 zincir, 2 kere doladım. Aynı yere batıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Bakın 3 tane boşluk elde ettikten sonra 5 zincir, tekrar 2 kere doladım. Şimdi şu noktaya aynı şekilde 1, 2, 3 kere de çıktım. Trabzanımı yapıyorum. Bakın arada 2 zincir, devam ediyorum. 2 zincir, 2 zincir, 3 tane yuva yapıyorum. Bakın bu şekilde atlaya atlaya devam ediyoruz. Şimdi aynı şekilde 5 tane zincir yapıp şu noktaya aynı bu yuvalardan yapacağız. 5 tane zincir yapıp bu noktaya da aynı yuvalardan yapacağız. Ben de hemen hızlıca yapıp geliyorum. Evet, diğer boşlukları da yaptık arkadaşlar. Şimdi burada da 5 zincir yaparak yine başlangıçta olduğumuz şu zincir yuvasına batıyoruz ve bir tane ilmek kaydırarak burada sıramı tamamlıyorum. Daha sonra tığımın üstüne doluyorum. İlk boşluğumun içerisine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Orta boşluğa sık iğne ile sabitledim. Tekrar tığımın üstüne doluyorum ve bu boşluğa 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bakalım. Ara geçişte bu tam ortadaki trabzanımın tepesine batıyorum. Buradaki zinciri de içine alarak burada bir sık iğne yapıyorum ve onu da buraya eklemiş oldum. Yine hiçbir zincir vesaire bir şey yapmadan tığıma ipimi doladım. Yapmış olduğumuz 3 tane boşluğun ilkinden batarak 7 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Buraya sık iğne, yan tarafa yine 7 tane ikili trabzan. Hızlı yaptığımı düşünüyorsanız arkadaşlar videonun sağ üst köşesindeki ayarlardan yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Aynı şeyleri tekrar ettiğim için oraları hızlandırıyorum ki videomuz hızlansın. Uzun bir video olup sıkıcı olmasın. Bakın bu şekilde burayı da tamamladım.
Yapmam gereken aynı şekilde devam etmek. 7 tane trabzan, sık iğne, 7 tane trabzan, şurada bir sık iğne ve bu şekilde bu motifi tamamlayalım arkadaşlar. Bu sıramızı bitirelim. Sona kadar geldim. Burada yine birlikte yapalım arkadaşlar. Şu kapatmayı da göstermek istiyorum. Daha sonra şuradan batarak bakın burayı ilmek kaydırma yaptım ve ipimi kestim. Aslında şu an küçük bir kare motif elde ettik. Ama bu şekilde küçük motifleri eklemeyle de bir battaniye yapabileceğiniz gibi tek bir battaniye de yapabilirsiniz. Yani tek bir motiften. Bunu şimdi artırma mantığını gösterdiğimde sürekli artıra artıra tek bir motiften kocaman bir bebek battaniyesi devam ettirebilirsiniz. Şimdi diğer rengimle hem artırmayı göstereceğim hem de nasıl olduğunu biraz daha görmüş olalım. Bir sıra daha devam edelim. Evet, yeni rengimle devam ediyorum. Yine şu ara noktadan eklememi yaparak başlayacağım arkadaşlar. 6 tane zincir yaptım. Tığıma 2 kere doluyorum ve şu noktadan battım, tekrar 3 kere de çıktım, trabzanımı yaptım. Artırma mantığımız hep bu aralarda olacak. Şimdi tekli bir grup yapacağız arkadaşlar burada. Sonra şu köşeye ilerleyeceğiz. Hemen onu yapalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir yaptım. Burayı bırakıyorum. Aldım. Şuraya köşe yapıyorum yine. Pardon, burada 2 kere doluyorum. Şuraya yine üçlü trabzan yapıyorum. Bakın şöyle geçiyorum. Yine 2 zincir, üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir, üçlü trabzan. Bu köşelerde aynı devam ediyor. Şu aralardan artıyor. Şimdi motif büyüdükçe aralardaki tekler artacak. Kenar, köşeler aynı kalacak ve kocaman bir battaniye örebileceksiniz bu sayede. Bakın bu şekilde geldik. Şimdi 5 zincir yaptım. Yine şu araya tek bir V yapıyoruz. V diyelim buna. 2 zincir ve buraya tekrar batıyorum. Bakın bu şekilde bitirdim. 5 zincir. Şöyle ipimizi açalım biraz. 2 kere sardım. Şimdi şurada yine köşe yapacağız.
Evet, bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. Sona kadar ilerledim. Sadece köşelerde üçlü boşluklarımı oluşturdum. Buralarda da birer tane V oluşturdum arkadaşlar. Ara geçişlerde. Şimdi şuradan batarak sıramı tamamlayacağım. Evet, sıramız tamamlandı. Hemen tığımın üstüne bir kere dolayarak burada ikili trabzanlarımdan yine 7 tane yapıyorum. Daha sonra sık iğne ile şuradan aradaki zinciri de tutturuyorum. Ve köşeye geçiş yapıyorum. Köşe dediğim böyle artık böyle ikili sürekli devam eden kısım arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi burası da 2 olacak. Daha sonra şuradan sık iğne yapacağım. Ve yine buraya da bir tane dolgu yapacağız. Yani 7 tane daha doğrusu. Ve buradan sık iğnemizi yapacağız. Şöyle göstermek istiyorum. Ve burada da yine bu boşluğa da 7 tane trabzanımı yaparak devam ediyorum. Şuradan da sık iğne ve aynen devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, modelimiz çıktı zaten. Şimdi ben bunu tamamlayacağım. Buralarda yine köşe olmuş olacak. Şuralar tekli, burada olduğu gibi ve tamamlayıp geleceğim.
Evet arkadaşlar, bakın motifi bu şekilde tamamlayarak bitirebiliriz. Dediğim gibi sıra sıra devam ettirerek büyük tek bir parça battaniye yaparsanız zaten sorun yok. Devam ediyoruz. Şu aralarda artırmalarımız zaten bakın burada birken 2'ye çıkacak. Burada yaptığımız tek V'leri yaparak köşeler yine köşe olarak devam edecek ve kendiliğinden artacak. Fakat böyle motif küçük küçük yapıp eklemek isteyenler olabilir diye hemen hızlıca bu iki motifi de nasıl eklemeniz gerektiğini de göstereceğim. Tabii farklı zincir yaparak ekleme, yani bütün motifleri bitirip zincirlerle de ekleyebilirsiniz. Bir kare elde edebilirsiniz. Ya da böyle örerken daha motifleri ekleyebilirsiniz. Bakın şu aşamada kaldım ben. Hemen nerede olduğumu şöyle kısaca göstereyim. Bir tane yaptım köşede, ikincisinin yarısını yaptım. 3 tane trabzan. Burada 7 yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi şöyle dördüncüyü yaparken çıkarttım. Buradan da tam karşıdan denk gelen şöyle batıyorum. Buradan ipimi alıp şöyle buradan şöyle yapalım. Bir tane çıkartıp sık iğnemizi ve geri kalan 3 taneyi de tekrar burada yapıyorum. Bakın burada bir ekleme yapmış olduk bile. Ucuca ekledim. Daha sonra devam edeceğim. Şurada sık iğnemi yapacağım. Yine şuraya 4 tane ikili trabzan yapacağım. Çıkarttım. Yine tam denk gelen karşısından, şu sanırım tam sayamıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet o. Şuradan batıyorum. Umarım anlaşılıyordur. Şuradan çıkartıp bir tane sık iğneden yaptıktan sonra geri kalanını devam ediyorum. Şuraya geçeceğiz sık iğne ile. Bakın burayı da ekledik. Bu şekilde. Şimdi şurada da bir ekleme yapacağız ve motifi de eklemiş olacağız. Ben hemen hızlıca yapıp geliyorum. Evet, motiflerimizi yaptık. Daha sonra eklemeyi de gösterdim. Ama dediğim gibi sizler tek kare motif yapacak olursanız sadece bir motifi yapıp bu aralarda artırma yapa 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 büyük bir kareden de motif yapabilirsiniz. Daha sonra diğer bu şekilde yapıyorsanız küçük motiflerle de şuralardan da ekleme yaparak battaniye yapabilirsiniz ya da örtüler. Ben size her iki farklı şekli de anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videomun sonundaki oynatma listeme de lütfen göz atın. Orada farklı böyle motifli çalışmalarımın olduğu bir oynatma listesi olacak. Onlara da bakarsanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.